Koç ve yükselen Koç burçları 21 Eylül 2025 tarihindeki güneş tutulmasında iş düzeniniz, günlük hayatınız ve sağlığınız ön planda olacak. Bu değişimler biraz görünmeyen alanda gerçekleştiği için kendinizi fark etmeden olayların ortasında bulabilirsiniz. Uzun zamandır iş, ortaklık ve evlilikte denge ve uyum arayışlarınız var. Burada kapağın açıldığını göreceksiniz. Önümüzdeki 6 aylık süreçte bitirme ya da başlangıçlar hayatınızda belirgin olacak. İş konusunda belirgin köklü değişimler yapabilirsiniz bu dönemde ve sağlıkla ilgili alanda da alerjik alanlara dikkat etmeniz gerekiyor. İş ortamınızda sürpriz görevler olabilir. Yeni bir projeye liderlik edebilirsiniz. Eski alışkanlıkları bırakıp kendinize yeni bir çevre oluşturmak, yeni arkadaşlıklar, bütün bunlarla ilgili bakış açılarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Sindirim sistemi ve ayak sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dönem sizin için önerebileceğim en doğru şey akıl almayın ve akıl vermeyin lütfen. Siz de akıl almaktan çok hoşnut değilsiniz. Akıl verdiğiniz kişiler de muhtemelen bundan çok hoşnut olmayacaktır. Sakinlikle ve güzellikle geçirmenizi dilerim.